Evet, yeniden merhabalar. Ben Türkçe Avcısı Sibel Hoca. Cümlenin ögelerinde yüklemin fiil olduğu iki tane cümle inceleyeceğiz sadece. Çocuk uzaklardan bir ses duydu cümlesinde yüklem nedir? Duydu. Tamam mı? Duymak fiili ve du görülen geçmiş zaman kipini almış. İşte bu kadar basit. Duymak burada fiil olduğu için yüklemimiz fiil durumundadır. Anlaştık mı? Çok basit. İsim yüklemlerle karıştırmıyoruz. Bir önceki videomuzda isim olan yüklemlere değinmiştik. Dikkat edelim. Bir sonraki cümlemizde birazdan giderim oraya. Özellikle hatırlatmak istediğim bir şey var. O da şu. Cümleler devrik olduğu zaman devrik nasıl olurdu? Yüklem sonda değilse o cümle devriktir. Birazdan giderim oraya dediğimiz zaman giderim yüklemdir, değil mi? Gitmek fiiline geniş zaman çekimiyle, çekimlenmiş geniş zaman kipiyle. Dolayısıyla cümlenin ortasında bulunduğundan dolayı da yüklemimiz ne olmuş oluyor? Devrik olmuş oluyor cümle türü bakımından. Böyle durumlarda ögeleri bulmakta zorluk çekebiliyorsunuz. Ben şimdi kısa kısa cümleler verdim ama kısa hatırlatmalar olsun diye. Anlaştık mı? Sorularda bu tarz durumları kaçırmayacaksınız. Yüklemler fiil olduğu zaman çok rahat bulunabiliyorlar. Ama ve lakin devrik olan cümlelere dikkat edeceğiz öge bulurken. İşte bu kadar basitti. Haydi görüşmek üzere. Hoşçakalın.